Sardıktan sonra
Abi özür diliyorum, performansının arasına girdim ama hani seni hatırlatayım diye insanlara.
tamam Alp Bey, teşekkür ediyorum.
Sen devam et abi.
Golça, Golça Alp Bey için getirdim. Şeyde yok normalde.
Sonrasını işte her zaman.
Bana vurabilir.
Geçen sene de bu, burada problem yaşadım.
Sen, sen bununla...
Evet. Bunu böyle çekiyoruz. Çektikten sonra böyle toparlıyoruz.
Alp. Bir dakika. Daha önce neyle katılmıştın? Sen hatırlat bize istersen.
Efendim?
Kırbacı e, şey yapmıştı geçen sene abimiz. Bu kırbacı getirmişti. Bunu çuvaldan yapmıştı. Islatıp böyle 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 sallayıp çok güzel vuruyordu. Bütün seyirciler korkuyordu. Ama ben bir senedir yapamıyorum abi. Sadece o.
Bakışlara bak sen.
Abi hatırlatmak amaçlı girdim. Fazlalık olduğumu hissettim. Ben kaçayım en iyisi.
Alp oğlum aa.
Aa.
Alp bir şaklat ya.
Yaktın beni ya.
Kırbaçla bizi Alp. Öyle düşünme.
Ben ses çıkarabilir miyim?
Ama bunu biraz çekmek lazım böyle.
Hallederim abi. Sen buyur öne.
Sen değil de Alp daha çok abi bizi.
Ha.
Ha.
Ha. Ha. Ay!
Doğu gel buraya.
Vay Alp.
Ha buymuş.
Bunu yapamıyor musun sen?
Ya, yapamıyorum.
De, de, evet.
Şimşek çakıyor.
Evet. Bunu yapamıyor musun diyen Eser'i sahneye davet.
Bravo. Hayır. Ya o anlamda demedim ben.
Eser, daha önce de söylemiştim. Bunu yapamıyorsun dersen, bunu yapamıyor musun dersen yapacaksın.
Hayır ben Alp kardeşim.
Alkışlar Eser için.
A, hayır ben bunu yaparsın ama. Hayır, hayır, hayır.
Evet. Gayet rahat bir şekilde yapacak şimdi. Verelim.
Merhabalar.
Kenara kaçalım.
Merhabalar abi, nasılsın?
Süleyman abi kenara kaçalım.
Sağ ol. Hemen.
İyi misin? Abi bir taktik verir misin?
Süleyman abi verelim, biz kenara kaçalım. Evet. Eser'i seyrediyoruz.
Böyle çeviriyorsun. Çevirdikten sonra olduğu gibi geriye çekiyorsun.
Şak.
Tekrar bir daha sola çekiyorsun. Yani
He, böyle çeviriyorsun, tersi çevirip bir daha tersi.
aynen.
Süleyman e, kaçın.
Gel abi böyle. Gel abi böyle.
Evet. Eser Yenenler her işi yapabiliyor.
Çeviriyorum. <laughs>
Evet. Gayet emin. Kendinden şu anda gayet emin.
Böyle çeviriyorsun, ters.
Hiç, hiçbir şüphemiz yok. Yapacak.
Önce çevir.
Abi bu tarafa doğru çeviriyorsun.
Daha çok çevir, daha çok.
Kafandan kafandan.
Daha çok çevir.
Dur çevireceğim. Önce bir sistemi öğreneyim, kendine vuruyorsun çünkü.
Üç tur çevir kafanın üstüne.
O hiç hoş değil.
Hayır hava.
Sopayı ucundan tut, ucundan.
Bak böyle çevirdim diyelim bak.
Evet.
Sopayı ucundan tut.
Ucundan tuttum.
Havada çak.
Ha, evet.
Böyle çevirdim diyelim. Sonra birden tersi yapıp bir daha bu tarafa mı yapacağım?
Tek, tek elle. Tek elle. Tek.
Biraz daha hızlı çevir, hızlı çevir. Hızlı, hızlı, hızlı.
Çevirdim.
Terse çevir.
Şimdi terse mi çevireceğim?
Evet.
Korkma.
Sonra bir daha bu tarafa mı?
Evet.
Korkma biraz çevir.
La oğlum.
Korkma.
Durduramıyor.
Durduramıyorum. <laughs>
Biraz kendinden emin çevir abi şöyle.
Abi kendimi kırbaçlıyorum. Ben niye?
Kötü davran. Ona kötü davran.
Ya bu, bu, bu tarafa dön.
Aa,
Bu.
toprağa vuruyormuş gibi.
Tamam.
Ş- sen Zeus'sun. Zeus'sun sen.
Hadi.
Toprağa vurunca şimşek çakacak. Aa!
Süleyman abi.
Mümkün değil.
Bir kez daha Süleyman abi gösterelim.
Hayır abi sistem mümkün değil.
Bir sefer Eser Bey bir
Yani
Acı mı o?
saniye, bir saniye hemen
Çok kol...
Kendimi kırbaçlıyorum.
göstereyim.
sen bir göster abi. Bak ben tam iyi.
Gel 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 gel.
Ben yaparım onu ya.
Şimdi böyle dönüyorum. Böyle attığım zaman ses böyle gidiyor.
Zormuş.
Böyle dönsem ses bu tarafa gider.
Sen bize yolla sesi.
Buraya gelsin.
Sesen.
Tamam efendim.
Ha, yere çarpar gibi. Sen Eser'le Alp'e bak.
Buyurun Eser Bey.
Abi bu ses bundan çıkıyor değil mi?
Eser Bey bu şeker çuvalı.
Şeker çubuğu falan.
Evet.
Yok ben anlamadım yani. O gerçekten anlamadım. Ağzımla çıkarsam yer misiniz? Yok.
Yere vurur gibi.
Yapabilen var mı çarpıdan bizim ekipte filan?
Ben yapamadım.
Demin çıkardın arkada ses.
O böyle kamçı gibi vurdum onu. Bu başka.
Eser bunu mu yapamıyorsun diye sormuştun ya Alp'e. Evet, evet bunu yapamıyor.
Hayır ben...
Şimdi.
Ya! Oluyor muydu?
Jüri kaçıyor.
Ya elinden kaçıracaksın ya.
Kafası.
Aman abi aman.
Oluyor, oluyor, oluyor.
Tam olacaktı.
Şimdi olacak.
Oluyor.
Oluyor abi oluyor.
Çevir çevir.
Biraz daha sert.
Yere vur. Yere vur yere.
Bari böyle bir şey yapayım. Ne yapayım bunda ben? Kaldım.
E, alkışlar Eser için.
Çok özür diliyorum.
Bravo.
Gerçekten yapamadım. Bunu yapamadım.
Bravo.
Abi hiç, hiç yani yapamadım, anlamadım da.
Hay çok yaşa.
Yani hiçbir şey yapamadım. Çok özür diliyorum ama.
Eser Bey siz yapamaz ama Murat Bey'in yapacağını zannediyorum yani.
Başarılı. Murat. Murat. Bir şey söyleyeceğim. Ben tek başıma rezil olmayayım. Gel beraber olalım.
Gel.
Gel.
Göreyim ben de.
Eser gel Eser. Eser gel.
Eğer bir...
Ya çalışmak lazım.
Siz bana onu bir gösterin bir daha.
Bak şimdi bunu böyle yavaş göstereyim.
Gel kaç kaç. Ya bırak
Yavaş yavaş.
Şimdi bunu böyle çeviriyorsun.
Eser Eser.
Çevirdikten sonra şöyle hızlı çekiyorsun.
Ha kendi de dönüyor.
Yok, ben dönmem şey değil. Ben e, yani hızımı şey yapıyorum yani.
Yavaşlıyor orada.
He.
Kendini çekiyorsun mu?
Sen buraya gel, buraya gel.
Ha?
Bir de ağır bir şey bu yani. Teşekkür ederim.
Ha? Ha?
Yapacak gibi mi?
Hadi biraz. Ha?
Yok.
Çıtladı.
Yok.
<laughs> Ya dur.
Yok abi. <laughs> Bu yetmiyor.
Yapacağım.
<laughs> Nereye yapıyorsun? <laughs> Eee kolaydı. Murat Boz bir şey de yapama.
Çünkü bunu bilemeyen iki ayda yapıp öğrenemez yani. Çok iki ay.
Çözdü. Çözdü, işi çözdü.
Patron.
Hiç şüphem yoktu.
Yani o
Adam, adam.
Ne ufak ya? Ya dedim abi ben de ona göre yüklendim adamı.
İşi çözdü. Teşekkür ederim, sağ olun. Eser.
Buyurun.
Hayır şimdi şöyle bir şey var. Abi bana dedi ki bunu dedi bilmeyen bilmeyen dedi iki ayda yapamaz dedi.
Öyle bir şey yok Eser.
Ben de abiye güvenip aa ee yapıyordum. Sonra gerçekten ağzımıza patlattı kendisi.
Eser Bey yani benim gibi atamaz anlamında söyledim. Bir sefer hafif ses çıkardı ya.
Hafif sesle rezil olduk, herkes ayakta alkışladı ya. Abi ikinci yapışında hafif çıkardı ya. Çeviriyorsun terse mi? Ya çok uyuz oldum ama yapma,
Evet.
Çöz, konsantre oldu, çözmeye çalıştı o kadar.
denemeyeceğim bir daha. Alp, Murat Boz yapıyor, sen yaparsın.
Olmuyor.
Eser, bir kez daha denemeye var mısın?
Abi olmuyor.
Yok musun?
Ya yok vallahi anlamadım. Ya anlamadım. Şimdi bak abi. Bunu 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 çevirdim. Dur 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 gaza getirmedim. Şöyle. Değil mi bu? Değil mi sistem o? Bir dakika sistemi...
Sessizlik.
Sessizlik.
Bak bu, bunu yap.
Arkadaşlar sessizlik, sesi duyuyorum.
Tak yapacağım. Değil mi?
Aynen, aynen.
Kendime vuruyor. <laughs> Ya ne olur ya, ne olur rezil olmayayım lütfen ya.
Hayır hayır o.
Burada binlerce insan izliyor. Murat Boz yaptı. Allah Murat Boz'un benden ne eksi fazlası.
Cumhur.
Yeter ya. Orada ezil, burada ezil. Ne Murat Boz'muş arkadaş ya. Alp Kırşan eziyor, on tane mermer kırıyor. Bu ses çıkarıyor. Ben ne bu kazan kaynatır gibi. Bu... Dur. Hadi.
Nereden çıktı o ses?
Bir, geliyor, geliyor, geliyor evet hadi çıt çıt hadi.
Bir ses çıktı. Oho. Murat'ın sesi benimkine koyun, onunkinden alın. <laughs> İki el olmaz mı?
Hareket tamam hadi. Şş. E.
Yok, yerden çıktı ses.
Nereden çıktı?
Ha.
Ses yerden çıktı.
Alp yaptı abi.
Ya böyle yapıyorum tam tersine değil mi ya?
Alp mi yapıyor?
Son kez deniyorum. Bir daha da daha da gel.
Karşıda bir şey var ona vuruyormuş gibi yap.
Murat Boz'a vuruyor gibi yapayım. Nasıl yaparsın lan? Ben niye yapamıyorum?
Çek. Bu. O.
Dur, hızımı almışken. Niye tam durduramıyorum?
Şi. Ters.
Ne yapacağım?
Kaç.
Bileğini kıvır.
Aa, oluyordu.
Ha, oluyordu.
Bunu bu tarafa değil mi abi? Tek elle mi? Acı, elim acıyor artık. Murat Boz'u saygıyla ve sevgiyle tebrik ediyorum kardeşim.
Ha, bravo.
Bari bir şey yapmamış olayım dedim ama daha da rezil oldum galiba.
Alkışlar Eser için.
Bravo.
Gel. Gel gel gel.
Ay sen çok yaşa.
İnanamıyorum ya. İkincide yaptığına gerçekten inanamıyorum. Sana saygım inanılmaz arttı. Bak İltimas, Gülşen'le düet eyvallah bir yana ama bu başka bir şey.
Güzel.
<laughs> Müzikal, müzikal kariyer tamam. Yakışıklık tamam ama bu nasıl yaptın anlamadım.